Pedal Anadolu.
Biraz daha siz.
Pedal pedal Anadolu.
Eyvallah amcam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet dostlar. Merhabalar. Bugün <laughs> enteresan bir şey deneyeyim dedim. Güzel bisiklet yok. İlk defa e, e, tarzımızın dışında bir şey denedik. E, renk oldu en azından. Fena da olmadı diye umuyorum. İnşallah zevk alırsınız. E, dün bayağı bir çekim, iki çekim üst üste yaptım. Biraz yor-, yorgundum açıkçası. Bugün çekim yapmayı düşünmüyordum. Hatta yani hiç çekim yapmayı düşünmüyordum ama böyle bir fikir aklıma geldi. İşten dönüşte Beşiktaş Çengelköy hattını kullandığım için ya dedim neden bunu fırsata çevirmeyeyim? <laughs> Öyle de oldu. Gayet de güzel oldu bence. İnşallah seyretmekten zevk alırsınız. E, bu arada birkaç konudan bahsetmek istiyorum. E, takipçi sayılarımız altı günde, e, yüz altmışa ulaştı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle yakın dostlarıma ve onların çevrelerine ve, e, YouTube'da seyredip de, e, hoşuna gidip bir şekilde abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni memnun ettiniz. Çünkü sizlerin ilgisi, sizlerin, e, buna, e, yakınlık göstermesi bana daha da şevk veriyor. Daha da umutlanıyorum, e, güzel şeyler yapmak adına. İnşallah bu çizgide devam eder. Adım adım basamakları, e, çıkarak güzel bir yeri yakalarız hep beraber. Ama, e, dediğim gibi ilk başta da bu kanalı ilk kurduğum gün de söylediğim gibi kesinlikle maddi kaygılar, e, asla beni ilgilendirmiyor. Bu işi ben maddi beklenti için yapmıyorum. Tamamen insanları memnun etmek, onların hayır dualarını, e, alabilmek amaçlı bu yaptığım şeyler. E, şunu da söyleyeyim. Benim dışarıda çok sevdiğim, ü-, ülke dışında yaşayan, Kanada'da yaşayan, e, Amerika'da yaşayan, e, ondan sonra Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da, e, Norveç'te, e, İngiltere'de yaşayan, hatta Rusya, Ukrayna, o taraflarda yaşayan arkadaşlarım var. E, Azerbaycan'da, unuttuğum ülkelerde olabilir. E, şimdi onları da vatan hasretine, e, hasretini birazcık dindirebilmek amaçlı, e, Güzel olacağını düşünüyorum. Yani onların e, hasretine e, bir nebze olsun su dökebilmek, e, vatan hasretini dindirebilmek amaçlı böyle bir şey yaptım. Yapıyorum da e, artı tabii sizler için de, Türkiye'de yaşayanlar için de. İnşallah sonucunu güzel alırız. Hep beraber e, güzelliklere doğru yol alırız diye diyorum. İnşallah başka videolarda tekrar görüşmek üzere. E, sonuna e, sosyal medya hesaplarımı ve YouTube e, adresimi koyuyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz ve sosyal medyadan da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Herkese hoşça kalın. Bizde kalın.